Sağlığa Yolculuk programımızdan merhaba. Bugün doğuştan kalp hastası Taha Orçun Ünal'ın hikayesini izleyeceğiz. Türkiye ve dünyada çok sık görülen doğuştan kalp hastalıklarında erken tanı ve erken tedavi hayat kurtarıcı olabiliyor. Yaşam şansı olmayan çocuklar tedavi sonrası yaşıtlarını yakalayabiliyor. Ailelerinde yüzleri gülüyor. Şimdi ekrana getireceğimiz ilk kalp ameliyatını 4 günlükken olan, sonra 3 kalp ameliyatı daha geçiren Taha Orçun Ünal'ın hikayesi. Birlikte izleyelim.
Orhan Ünal ben, Taha'nın babasıyım. Özel bir hastanede eşim doğum yaptı ve Taha dünyaya geldi. Yalnız ikinci gün, biz taburcu olacağımız gün bir tane nöbetçi doktor, çocuk doktoru geldi ve bize bu çocuğun burada ne işi var diye büyük bir tepki gösterdi. Çocuğunuzun ağır bir kalp rahatsızlığı var. Biriniz alıp bunu tam teşekküllü bir hastaneye götüreceksiniz. Doğumun ikinci günü. Orada muayenesi yapıldı ama yoğun bakımda yer olmadığı için bizi başka bir devlet hastanesine sevk ettiler.
Doğduğumdan beri kalp hastasıyım. Ben hatırlamıyorum ama ailem beni anlattı. Anlattıklarında şaşırdım. İşte böyle sorunlarım varmış. Hani Mucize bir şekilde hayattayım.
4 günlükken ilk ameliyatın oldu. Sadece o kalpten akciğere giden kirli kanı taşıyabilmesi için birinci şant ameliyatımız. Orçun artık rahat rahat nefes alıp vermeye başladı ama yeterli olmadığı için vücut fonksiyonları yavaştı. 4 yaşına kadar hiç hastanelerden çıkmayan bir sürecimiz başlıyor. Normal bir insanın ayakta atlatabileceği bir hastalığı komalık vaziyette atlatıyor. Doktorla oturup konuşuyoruz. Nedir durumu? Yapay damar büzüşmüş. Yaşama şansı %1. Damar iyicene daralmış. Kan artık akışı yavaşlamış. Neredeyse damlar vaziyete gelmiş. Bu çocuk yaşama şansı yok. Apar topar ameliyata giriyoruz tekrar. İkinci ameliyatımıza. Vücut daha tam gelişmediği için tam düzeltme ameliyatı yapamıyorlar. Benim mesleğim grafikerlik. Ben normal çalıştığım, sigortalı çalıştığım işin haricinde gene ek işler yapıyorum. Günlerce uyumadan ben o şekilde işe gidip geldiğimi, hastanelerde koşturduğumu biliyorum. Maddi olarak yetmek zorundasınız. Yetemediğiniz noktada kalıyorsunuz zaten, düşüşe geçiyorsunuz. Özel muayenehanesi olan bir kardiyologla tanışıyoruz. Artık ameliyat sürecimizin yaklaştığını, o yüzden tam teşekküllü güzel bir hastaneye gitmemiz gerektiğini kendisi direkt bizi aldı getirdi bu hastaneye. Hastanenin profesörü anjiyosunu yaptı, oturdular anjiyosunu değerlendirdiler ve hastaneye bizi teslim etti. Artık dedi sizin yuvanız burası.
Taha bizim hastanemize geldiğinde bir ameliyat olmuştu. Taha aslında doğduğunda mor bir bebek olarak doğmuş ve problemi kalbinde bir delik olması, kalple akciğer damarı arasında da bir bağlantı olmaması. Yani kalpten akciğere giden damarın başlangıç kısmının hiç gelişmemiş olmasıydı. Bu aslında yaşamla bağdaşmayan bir kalp patolojisi. Doğduktan sonra bir köprü damarımız var. Akciğere giden kanı tekrardan şah damarına yönlendiren bir köprü damarı var ve doğduktan sonra akciğerler devreye girince bu köprü damarı büzüşüp normalde kapanıyor. Ama Taha'nın durumunda bu köprü damarı çok gerekli, elzem bir şey. Açık kalması gerekiyor bir süre en azından müdahale edene kadar. Çünkü akciğere tek kanı taşıyan damar bu. Şöyle düşünebiliriz. Eğer hani bir ev olarak düşünürsek akciğeri, ön kapısı yok diyebiliriz. Hiç gelişmemiş. Arka kapıdan, küçük bir kapıdan oraya bu işte köprü damarı vasıtasıyla geçiş oluyor. Bu da zaman içinde büzüşüp kapanacak. Dolayısıyla ona şant ameliyatı denilen bir ameliyat yapılarak en azından akciğere az da olsa kanın geçişini sağlayacak bir yol temin edilmişti. Bu şant ameliyatı sayesinde tabii Taha büyüyebildi. O siyanoz dediğimiz morluğu da azaldı. Yaklaşık 3 yaşına geldiğinde de artık düzeltme ameliyatı için uygun zaman gelmişti ve bunun için bizim hastanemize başvurmuştu.
10 saat süren bir ameliyat. Ve bu arada siz ameliyattan çıkıp çıkamayacağına dair yorum bile yapamıyorsunuz kendinize.
Kalp içerisindeki delik kapatıldı. Morluğu da tamamen ortadan kalktı.
Sonrası bizim için sosyal hayata başlangıç dönemi. Orçun ilk defa 4,5 yaşında parka gitti. Bir çocuk düşünün, hayatında ilk defa toprağa 4 yaşında değiyor. Çünkü en ufak bir şeyde korumak zorundasınız. En ufak bir mikropta ne hale geldiğini çok iyi biliyorsunuz. O dönemde korumak zorundasınız. Tam düzeltme ameliyatından sonra artık vücut kendini toparladığı için artık rahat nefes alıp veriyor. Arkadaşlarıyla rahat rahat eğlenebiliyor. 4,5 yaşındayken Deniz'le tanıştı. Yaşadığımız kötü şeyleri aklımıza geldiği için biz oturup ağlıyoruz. Bizim için çünkü onların hepsi bir mucize. Damarın bir ömrü var. Bunun bilincindeyiz. 8 sene olmuş. Normalde damarın ömrü 5 sene ile 10 sene arasıydı. Kalp fonksiyonları bozulmaya tekrardan başladı. Tekrardan bir ameliyat olması gerekiyor ve damarın değişmesi gerekiyordu. Canan Hanım'la artık ameliyat sürecine girdik. Tufan Hoca ile tanışmamız o şekilde. Tufan Hoca ile konuştuk. Tufan Hoca ilk muayenesini yaptı ve ameliyatın riskinden bahsetti bize. Oradaki cesaretimiz artık uzun yıllardır bu hastanede olduğumuz ve hastaneye güvendiğimiz için bu kararı biz çok rahat aldık. Ameliyata girerken de güle oynaya girdi Orçun.
Biz bu ameliyatlar sırasında kalbi böyle kapak gibi açmıyoruz. Kalp böyle <laughs> olmuyor. Çok kıymetli bir organ. Her milimetresi, özellikle bu karıncık dediğimiz şu kırmızı görülen kısımlar çok kıymetli. Buralara hiç zarar gelsin istemiyoruz. Kulakçıklardan ve büyük damarlar üzerinden açıyoruz. Taha'nın ameliyatında da kalbin sağ kulakçığından daha önce ameliyat olmasına rağmen buradan küçük, yaklaşık 1,5 santimetrelik bir açıklık yapıyoruz. Buradaki deliği güzel bildiğimiz pamuktan üretilen teflon denilen, dakron denilen bir yama ile, yani pantolon <laughs> deliği yamar gibi buraya yamıyoruz. Kapatıyoruz burasını. Buradan küçük bir kesi yapıp buradan aort damarına gidecek bir suni damar yerleştiriyoruz. Yardımcı olabilecek yine sığırların kalp zarından hazırlanan Kapakla yapılmış bir suni damar kullandık ve bunun boyutlarını biraz büyük seçtik. Bunu özellikle yaptık. Neden yaptık? Bebekken onun göğsünün içerisine böyle büyük bir şey sığdıramayız. Bası olur ama artık büyüdü, 13 yaşına geldi. Yani çocuğu birazcık ileriye ittik. Bir sonraki adımda biraz daha ileriye iteceğiz.
Ameliyat bitti ve Tufan Hoca'yı gördüğümüz anda biz yeniden doğduk. Ameliyat çok başarılı geçmiş ve geçmişti ve Orçun'u sedyede gördük. Biz muhteşem bir rahatladık ve artık yeni bir süreç için başlangıca geçtik.
Şimdi tabii daha geniş bir damarı var. Bu çap onun artık yetişkin hayata ulaşmasını sağlayabilecek boyutta. Tekrarlayan ameliyatlar gerektiren bir kalp hastalığı var ama düşünecek olursak doğduğunda yaşama şansı olmayan bir bebeği yapılan bu ameliyatlar sayesinde büyümesini sağlamış olduk. Yaşıtları gibi koşup oynayabiliyor, okula gidebiliyor. Önünde çok daha uzun bir ömür bekliyor inşallah.
Yaşıtlarımdan bir fark görmüyorum.
Normal arkadaşlarından hiçbir farkı yok. Normal arkadaşlarının yapabildiği her şeyi yapabilir vaziyette.
Biz çok güzel bir ameliyat yapmış olduk. Onun baştaki semptom dediğimiz şikayetleri ortadan kalktı. Yani nefes darlığı vardı, okula giderken çarpıntı hissediyordu, çabuk yoruluyordu. Daha bugün roket gibi hareket eden bir çocuk haline geldi.
Bizim rutin takiplerimizin sebebi ve amacı hastalarda çok belirgin şikayetler olmadan henüz bir takım değişiklikleri önceden fark etmek, sürekli yapmış olduğumuz rutin ölçümlerde bunları anlamak. Dolayısıyla hastanın herhangi bir şikayeti olmadan dahi bazı şeylerin iyiye gitmediğini tespit edip müdahale etme şansımız oluyor.
Rutin kontrollere gelecekler. Kendilerine önerilen varsa diyet ve ilaçlarını kullanacaklar.
Kalp hastası olduğumuz için değil, normalde yapmamız gereken kendi bakımımızı aksatmadan yapıyoruz. Biz buna özen gösteriyoruz. Yediğimize, içtiğimize, kilomuza dikkat etmek zorundayız. Aslında normal insanların yapması gerektiği şeyleri yapmak zorundayız. Aşırı kilolu olmamamız gerekiyor. Zararlı ürünleri yemememiz gerekiyor. Aslında normal insanların yapması gerektiği şeyi biz doktor kontrolünde yapıyoruz. Yaptığımız başka bir şey yok.
İşte canlı doktora gidiyorum. Muayene falan oluyorum.
Tufan Hoca'ya da gidiyorum. Orada da muayene alıyorum.
Moralimiz hiç bozulamadı bizim. Çünkü moralimizi bozmaya vaktimiz olmadı. Orçun uyurken oturup ağlıyorsunuz. Orçun uyandığı anda dünyanın en mutlu insanı olmak zorundasınız. Moral olarak onu yüksek tutmak için sen her şeyi başarırsın, sen şunu atlattın, bunu atlattın. Psikolojisini yüksek tutmak zorundasınız. Bir A harfi söyletebilmek için elinizde çay kaşığı diline tutup evin içinde dolaşıyorsunuz. Ağzından bir A harfini çıkarabilmek için ve bu süre bir hafta.
8. sınıftayım. Normal zamanlarında bazen arada bir araba çizimi yapıyorum. Bazen bilgisayarda falan oynuyorum. Öyle şey yapıyorum, zamanla geçiyor. Güzel sanatlar kursuna gidiyorum. Ben çizim falan yapıyoruz. Araba çizimi ben birinci sınıftan beri hayran olduğum için kendi kendime geliştirdim. Hani öyle devam ediyorum. Kardeşim var. Yaramaz olsa da eğleniyoruz.
Çizimi çok kuvvetli, kendini görsel alanda geliştirmek isteyen ve bunun için çaba sarf eden bir çocuk. Araba tasarımcısı olabilirse, olamazsa da onun kendi şansı. Ama biz tasarımcı olabilmesi için elimizden ne gerekiyorsa yapacağız. Biz doğuştan kalp hastalığı nedir bilmiyorduk. Ailemizde de yoktu. Orçun, kalp hastalığıyla Orçun'la tanıştık. Tanıştıktan sonra biz hastalığımızın tedavi edilebilir olduğunu bildiğimiz için ve bunu öğrendiğimiz için hiçbir zaman pes etmedik. Hiçbir zaman yılmadık. Topluma kazandırılabilir ve kendi ayaklarının üzerinde durabilir bir birey haline gelebilmesi için elimizden gelen her şeyi yaptık. Ailelere de mesajım, çocuğunuz bu rahatsızlıkla doğmuş olabilir. Ama tedavi edilebilir bir hastalık olduğu için vazgeçmeyin. Doğru doktorları, doğru hastaneleri bulmanın derdine düşün. Ve çocuğunuza verebildiğiniz kadar pozitif enerjinizi verirseniz çocuğunuz bir şekilde iyileşecektir.
İleride araba tasarımcısı olmak istiyorum. İyi bir işim olmasını istiyorum. Kardeşimi koruyacağım çünkü ben abim ve güçlüyüm. İyi ve güçlü hissediyorum.
Taha Orçun Ünal'ın yaşıtlarından şu an bir farkı yok. Erken tanı ve erken tedavi ile doğuştan kalp hastalıklarında yüz güldürücü sonuçlar alınabiliyor. Bu nedenle yeni doğan bebeklerin rutin kontrollerini mutlaka önemseyin. Bir başka programda başka bir sağlık yolculuğunda buluşmak üzere. Sağlıkla kalın.